Aa! Avni gir içeri. Ha, çekil. Senin var ya kafanı patlatırım Avni. Gir içeri. Avni!
Ah, gel. Aa.
Aa, Suzan Hanım ne oldu? Hayırdır biri laf falan mı atıyor?
Yok ayol, kimsenin laf filan attığı yok. Benim deliye bunu gösteriyorum içeri girsin diye, korksun diye.
Ay hadi sakin ol Suzancığım da giy ayakkabını gidelim canım hadi. Sağ ol Firuzeciğim.
Hayırlı işler.
Hoşça kal Firuze.
Hadi görüşürüz.
Oh be, ucuz atlattık.
Gene mi pencere önündesin Avni? Suzan kapıdan çıkar çıkmaz oradasın.
Yine dırdıra başlama halacığım.
Ay Suzan varken dırdır benim ne haddime, merakımdan soruyorum. Amirin sana koltuk veremiyor mu? Bari ona otur da öyle bekle teleskobun başını.
Anlamadım.
Neyi anlamadın?
Ne teleskobun başı, ne amirin, ne koltuğu.
Bunda anlaşılmayacak ne var? Bunadın herhalde. Sen rasathanede bekçi değil misin? Teleskop sana emanet değil mi? Niye sana onun başını beklerken bir koltuk vermiyorlar?
Halacığım nereden çıkardın? Bu benim teleskopum.
Aa, sana mı hediye ettiler?
Halacığım ben rasathaneden ayrılalı yıllar oldu. Artık amir mamiri yok. Hatırlasana bize lotodan para çıkmıştı. Biz de bu evi satın aldık, buraya geldik.
Ah, sahi mi? Size loto mu çıktı? Niye benim haberim yok? Paraları halandan sakladın ha. Püh sana!
Oh, ya Rabbi şükür. Halacığım saklamadım. Hatırlasana sana da küçük bir daire aldık. Hatta Suzan bana kızdı. Bana araba alacağına halana daire aldın diye 10 ay konuşmadı benimle.
Hatırlıyorsan bana mevhibe demesinler. Ama yalan söylemediğim belli. Madem Suzan cazgırlık etmiş doğrudur. Kalan para nereye gitti peki?
Halacığım karşı evi satın aldık. Şimdi Betüş Hanımlar bize kira ödüyorlar.
Sen kiracılarını mı gözetliyorsun o elindekiyle? Çok ayıp.
Halacığım sana anlata anlata dilimde tüy bitti. Onlar çok özel kiracılar. Onların bir kısmı peri, peri.
Buyur.
Peri halacığım, bildiğim peri.
İlahi Avni'nin perisi Allah aşkına. <laughs> Ay tut ki karşısı perili ev. Sen böyle korkmadan perilere bakacaksın. Dünyada inanmam. <laughs>
Ama inan halacığım, inan. Aa, sana da göstermiştim ama unutuyorsun işte. Akşama yine gelecekler, şimdi yoklar. O zaman gösteririm, inanırsın. Bunlar peri, peri. Yani bir görünüp bir kayboluyorlar işte.
Hadi hadi. Küçükken yaramazlık yapınca seni periler gelecek diye korkuturdum da masanın altına saklanırdın. <laughs> Şimdi diyelim karşıda periler var. Sen hayatta öyle rahat rahat oraya bakamazsın. Geç bunları, geç. Onlar ateş böceği, kelebek filandır. <laughs>
Nereden çıkarıyorsun ya?
İlahi abi. Parayı bulunca pek bir esprili olmuşsun.
Aa, ne eğlendin halacığım, ne eğlendin ama. Dur halacık dur, tıkanacaksın ne yap? Ama hala. Aa, gidiyor kadın.
<laughs> Hadi kızma halana, gel barışalım.
Bırak hala. Herkesin bana hayal görüyormuşum gibi davranmasından bıktım canım.
Ben sana hayal görüyorsun demedim evladım. Kelebek melebek görüyorsundur dedim.
Ben peri görüyorum, tamam mı halacığım? Peri görüyorum. Bir gün Suzan da sen de göreceksin. O zaman korkudan bayıldığınızda ben de sizi göreceğim. Hı.
Sen bayılmıyorsan ben hiç bayılmam. Hadi halanı mutfağa götür de sana güzel bir kahve yapsın. Hem aklından da çıkar böyle şeyleri. Periler insanlara görünmezler. Bakma bana öyle. Üzme beni. Senin halanım ben. Gerçekçi ol diye bunları söylüyorum. Eskiden bir komşumuz vardı. Cinler periler görüyorum diye aklını oynattı. Allah saklasın. Onun gibi olmanı istemiyorum. Hadi beni mutfağa götür de sana kahve yapayım. Hem belki falına da bakarım.
Peki halacığım ama senin hatırın için götürmüyorum, tamam mı? Kahvenin hatırı için götürüyorum. Bir de falın tabii.
Korkunç bir sürü şey öğrendim.
Yapma Toprak, lütfen, bak ceza alacaksın.
Hayır, bir de bunu izleyeceğim. Bak bak bak.
Bak son defa uyarıyorum. Başkalarını korkutmak hiç de güzel bir oyun değil. Hem yazık hem de yakalanınca çok fena ceza alacaksın.
Yakalanmam. Bunu önce teyzemin komşusuyla oynayacağım.
Teyzenin komşusu mu? O da kim?
Kim olacak canım? Avni amca. O perilere inanıyor. En çok o korkar.
Yazık değil mi?
Harika olacak. Hayaletler, cinler, kendi kendine açılan kapılar. Çok korkacak, çok.
Anneannen beni sana iyi bir arkadaş olmam için yaptı. Ama sen beni hiç dinlemiyorsun.
Sen çok güzel bir arkadaşsın. Hep doğruları söylüyorsun. Hem beni sihirle hiç engelleyemiyorsun.
Çünkü Dudu teyze bana sihir yapma gücü vermedi. Keşke verseydi.
Abartma, çok eğleneceğiz.
Abartmıyorum.
Şu filmi izleyelim, çıkarız.
Aa! Ay!
Maşallah falın pek bir güzel çıktı Avniciğim. Tez vakitte ferah çıkıyorsun.
Sahi mi hala?
Nah, şuraya yazıyorum. Şu an içini kapkara kaplamış bir sıkıntı var. Ama tez vakitte sona eriyor.
Ah halacığım, şu falın çıksın, dile benden ne dilersen.
Ay çok merak ettim, nedir bu kadar çok istediği şey?
Ama ne olacak halacığım, şu perileri gördüğümü hepinize ispat etmek. Yani başka derdim yok ki benim. Perileri ispat edin, bütün sıkıntılarım gidecek.
Anne, bu latifeyi fazla uzatmadım evladım. Ne perisi Allah sen.
Uzatmıyorum halacığım, uzatmıyorum. Yani şu falın çıksın iki vakte kadar sen de Suzan da bu perileri göreceksiniz. Nah şuraya yazıyor. Silme.
Bu kadar yeter. Gidiyoruz.
Ben gelmiyorum.
Geliyorsun.
Hayır, sen birilerini korkuturken ben eğlenemem.
Sen oyuncaksın, benimle geliyorsun. Ay yaşasın, halası da burada.
Yo hayır, bu yaşlı kadını korkutmayacaksın değil mi?
Asıl o korkacak. Seyret de gör.
Ben görmek istemiyorum.
Sen bilirsin.
Ay ne oluyor?
Aa, bu neresi?
Hayalet. Bismillahirrahmanirrahim.
Gez hayalet.
Delirdim Avni, kaçalım yürü. Yürü Avni.
Halacığım ben hiçbir yere kaçmıyorum halacığım. Görüyor musun? Bu benim için yeni bir tür, benim gözlem yapmam lazım.
Avni yürü kaçalım, ne yapacağı belli olmaz.
Halacığım bak bak, bu hayaletler uçabiliyorsa periler de uçabiliyor demektir. Artık bana inan.
Dur gitme hala, birazcık eğlenelim.
Allah aşkına bak Avni, kapımızı hayaletler zapt etti.
Ama ben yalnızca bir tanesini görüyorum.
Ben hissediyorum burada çok var. Acaba fal baktığımıza mı kızdılar?
Yeter artık Toprak. Kadıncağız çok fena oldu.
Bir de cin getireceğim.
Ne cini?
Dilek cini.
Hayalet nereye gitti?
Bilmiyorum. Hadi yürü Avni, çıkalım ne olur.
Ay, hiçbir yere kaçamayız halacığım. Baksana bir cin peydah oldu. Hem siyahi hem dişi.
Dile benden ne dilersen. Üç hakkın var.
Bizi buradan kurtar.
İki, bütün eş dost akrabalara perilerin var olduğunu ispat et. Üç, karımı yeniden bana aşık et. Oh.
Üçünü de yapacağım, merak etme. Birinciden başlıyorum. Kapıyı açın ve çıkın. Döndüğünüzde korkunç bir şey olmayacak.
Allah razı olsun. Hadi yürü Avni, çıkalım.
Sahiden bunu yapacak mısın cin?
Bana güven Avni.
Adımı da biliyor.
Başlarım adından, hadi yürü çıkalım, sözünü dinleyelim. Hem çok fena yapacağım seni. Halan için bir tanecik dilek dilemedim, fikirsiz.
Halacığım öyle deme. Üç dileğin bir tanesini sen yedin zaten. Kusura bakmayın halam biraz böyle oldu. Görüşürüz cin.
Toprak çok ileri gittin.
Deli misin? Daha yeni başladık. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Kafeye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.